Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel ve çok lezzetli olan bir çorba tarifi hazırladım. Yeşil mercimekle şehriye çorbası yapacağız. Normalde erişteyle de yapıyorum ama bu kez şehriye kullandım. Tencereme soğanımı minik minik doğradım. Kavrulmaya başlayınca içerisine bir yemek kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum. Domates salçası da kullanabilirsiniz. Daha önceden haşlayıp buzluğa attığım mer- mercimeklerim var. Yarı haşlamıştım. Onları ilave ediyorum. Nanesini ekliyorum. Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra daha önceden haşladığım buzluk, buzdolabında muhafaza ettiğim kemik suyum var. Biraz ondan kattım ve üzerinde normal suyla tamamlıyorum. Biraz kaynamaya bırakacağım. Çorbam kaynamaya başladıktan sonra içerisine şöyle bir avuç kadar, dolu bir avuç kadar e, arpa şehriye ilave ettim. Ben normalde bunu erişteyle yapıyorum ama bu kez şehriye kullandım. Böyle de çok lezzetli oluyor. Ve çorbamı artık kaynatacağım. Son olarak tuzunu da ayarlıyorum. Biraz dinlendirdikten sonra da şehriyelerim pişene kadar pişirdim. Biraz dinlendirdikten sonra da sıcak sıcak servis edin. Afiyet olsun.